Ayarlar kısmı ve zamanla panelinden bahsedeceğim. Ayarlar kısmını e, anlatayım. Ayarlar paneline buradan tıklıyorum ve giriş yapıyorum. Burada mesajın sonuna kod ekle diyor. Bir önceki mesajda şurada B beş yüz bilmem kaç falan kod gelmişti. Bunun olmasını istemiyorsanız bunun tikini kaldıracaksınız. Ülke kodu olarak da yabancılara gönderim yapacaksanız buradaki doksanı sileceksiniz. Ardından gönderimden sonra, sonra mesaj sil diyebilir ya da zamanlama opsiyonunu açabilirsiniz. Zamanlama opsiyonunu açtığınız zaman burada süre ayarları kısmına geldiğiniz zaman zamanla seçeneği var burada. İsterseniz yirmi bir saat sonraya zamanlayıp yirmi bir saat sonra da işlemi başlatabiliyorsunuz. Tabii ki bu ayarlar panelinde şurada kaydet butonuna basmanız gerekiyor. Kaydetmeniz gerekiyor. Buradan siliyorum her şeyi. E, kaydete basıyorum. Gördüğünüz gibi bir dahaki açtığımda kayıtlı bir şekilde geldi. Kredi miktarı burada sınırsız bu arada. E, Türkiye'de sınırsız mesaj gönderebiliyorsunuz. Onun dışında gri listemizde de mesela beş yüz otuz bir dört yüz elli yetmiş sıfır altı yazdım ya. Bunu gelip gri listeye eklersem ve kaydede, kaydet butonuna basarsam e, bu numaraya mesaj göndermeyecek. Sil diyorum, sildim. Gri listemi de temizledim. Şu an ayarlar kısmının da anlatımı bu şekildeydi.